Evet, ebeveynlerin en çok şikayetçi olduğu konulardan bir tanesi çocuklarının sorumluluk almaması. Çocuğunuza sorumluluk bilinci kazandırmak istiyorsanız eğer dikkat etmeniz gereken birkaç nokta var. Birincisi, çocuğunuzu eleştirerek, yargılayarak, kıyaslayarak bu bilinci kazandıramayacağınız. Bunu unutmamaya çalışın lütfen. İkinci olarak dikkat etmeniz gereken nokta, çocuğunuza sorumluluk veriyor musunuz? Ama gerçekten veriyor musunuz? Yani mesela 3 yaşındaki bir çocuk kendi başına yemek yiyebilir ama üzerine dökmesin, yerlere saçılmasın diye siz onun elinden çatalı alıp kendiniz mi yediriyorsunuz? Bunu bir kas gibi düşünün. Ne kadar çok maruz bırakırsanız o kadar çok güçlenecektir. Üçüncü olarak dikkat etmeniz gereken nokta, çocuğunuz davranışlarının sonuçlarıyla yüzleşiyor mu? Yani ödevini yapmamayı tercih etti diyelim, siz onun yerine mi yapıyorsunuz? Çocuğunuz ödevini okulda not etmedi diyelim, hatırlamıyor diyelim. Siz onun yerine velileri arayıp ödevini soruyor musunuz? Son olarak dikkat etmeniz gereken nokta, evdeki genel sorumluluk bilinci nasıl? Evde herkes sorumluluklarını yerine getiriyor mu? Evde sorumluluklarını yerine getirmeyen bir ebeveyn varsa genelde çocuklar onu örnek alıyorlar. Olumsuz örnek almak konusunda üstlerine yok. O yüzden mesela işte randevularınıza zamanında gidiyor musunuz yoksa geç mi kalıyorsunuz? Bir şey almanız gerekiyorsa onu hatırlıyor musunuz yoksa unutuyor musunuz? Evde bir iş var diyelim, onu zamanında mı yapıyorsunuz yoksa aylardır asılmaya bekleyen raflarınız mı var?